Ya gözün hiç korkmasın. Zaten hepimizin sahnede olduğu bir an, bir de toplam iki replik.
Dört uzun repliği var. Dört.
Tamam işte rahatça halledersin yani.
Nimet Hanım izinli bak. Burada bütün iş yükü bende. Duyar kulağına gider falan çıkar gelir yemin ediyorum.
Ya hayır, hiçbir şey olmaz. Zaten Vural Hoca dedi. Bir şey olursa ben gider Burak Bey'le konuşurum dedi.
Hı hı.
Konuşsa ne olacak? Ben ne yapacağım sahnede? Hayatımda dekor toplamak için bile bir iki kere çıktım.
Ya tamam, daha iyi.
Ben çalıştırırım seni.
Bak tamam. Bütün provalara gelmene gerek yok. Buradaki işine biz de el atarız, değil mi?
Tabii.
Ee, afişleme gerekirse de bir iki saat erken gelirsin. Hepsi o. Ya hem ek gelir olur. Hoca dedi oyun başlayınca para vereceğim dedi.
Dedi mi öyle?
Yani demedi ama bu işler böyledir. Yani böyle olur. Ek gelir olur işte sana da.
Şu an öyle bir ihtiyaç yok. Teşekkür ederim. Düşünmeniz bile yeter ama ben istemiyorum.
İstemiyorum ne ya? Tiyatro bu tiyatro. Dışarıda iki kamyon adam bekliyor Asude.
Tamam o zaman. O iki kamyondan birinden indirin adamları oynatın.
Ya Asude. Ya açıkçası biz oyuncu bulamadık. Rol az diye burun kıvırıyor herkes. Sen gelirsin diye düşündük. Ya gerçekten zor bir şey değil. Girip çıkacaksın sahneye.
Ya Ceren ben bu işlerle nasıl yürüteceğim? Nimet Hanım duyarsa kovar beni bak cidden kovar.
Ya tamam, şu an Nimet Hanım izinli değil mi? Bu hafta bir dene. Olmazsa bırak, ayrıl.
Ben sana yardımcı olurum. Bak, tiyatro kutsal bir görev Asude. Talih kuşu gibi düşün ya. Herkesin başına gelmez. Sen seçilmiş insansın. Biz seni seçtik, istedik. Yürekten bu işi yapabilecek erdeminle istedik seni Asude.
Tamam, ben sana yardımcı olacağım. Söz.
Ne diyeyim ki?
Benim bir çizgili gömlek vardı ya.
He.
Nerede oğlum onu soruyorum.
Bilmem. Başka bir şey giy. Evi de bok götürüyor. Saniye ablayı çağıralım bu hafta.
Olur. Ara gelsin.
Sen ne hazırlandın ya böyle? Görüşmem mi var?
Yok be oğlum, provaya geçeceğim işte.
Tamam oğlum. Provaya amma hazırlandın. İyisin işte böyle.
İyi mi diyorsun böyle?
İyi iyi.
Şş, senin parfüm getirsene bana.
Getireyim.
Eyvallah.
Ceren'e mi bu hazırlıklar?
Ne alaka amına koyayım?
Ne bileyim bu kadar hazırlandın. O gün de sanki aranızda bir şey var gibiydi.
Yok abicim bir şey aramızda.
Eve geldiğinde sana bakışlarını falan da gördüm kızın.
Ne diyorsun Ateş ya? Normal bir kız işte.
Ama?
Ya aması maması yok Ateş, ne uzattın ya? Zaten biliyorsun benim ilişkiye bakış açımı. Ayrıca hiç de tipim değil.
Tamam canım, sen farklı bir şey istiyorsan buna bir şey diyemem zaten.
Ya oğlum onunla alakası yok, farklı bir şey ne? Klasik işte. Okulu yeni bitirmiş. Böyle yeni heyecanlar peşinde koşan. <laughs> Klasik. Şirine. Yok abicim yok, ben almayayım. Birini daha büyütmeyi ben istemiyorum yani.
Nerede kaldım ya?
Ne nerede kaldın kızım? İstanbul trafiği ya.
E, çok geç kaldım. Sıçacak ağzıma şimdi hoca.
E atla hadi.
Heh.
Buradan giriyorum.
Evet.
Önce Tunca, oradan Çınar'a gidip devam ediyorum.
Süzülmelerine izin ver.
Tamam, tamam.
Hadi bakalım. Güzel. Evet. Süzülmelerini de görelim. İşte bu ya. Güzel. Gayet iyi oldu. Gayet iyi.
Pardon hocam.
Ee, bu sefer olacak. Tamam. Kabil, hazır mıyız?
Hocam on beş saniye. Şu kemeri takalım, çok hazırız.
Hadi bekliyorum.
Burada yazıyor zaten. Kemer de yakıştı.
Kabil, hazırsak başlayalım.
Biz hazırız hocam.
Tamam, hadi bakalım arkadaşlar. Şu haberci sahnesini bir daha bir alalım. Son kısımdan başlayalım. Otur sen otur.
Efendim, orduların en haşmetlisi, göğü ay gibi aydınlatan, geceyi sis gibi karartan büyük efendim, haberlerim var.
Söyle haberci. Eğer haberlerin kötüyse kelleni eline vermek zorunda kalacağım.
Haberlerim ne iyi ne kötüdür efendim. Ne huzur verir ne huzur kaçırır. Hocam telefona bakmam lazım.
Ee, bak.
Alo. Evet. İki kişi misiniz? Üç. Tamam. Tamam tamam yer var. Ayırıyorum o zaman ben. Tamam. Ee, oyundan yarım saat önce burada olursanız seviniriz. Hocam çalarsa açmam lazım.
Ya bak sen şunu bir titreşime al, tamam mı? Getir Elif'e ver. Elif baksın, eğer önemli bir şeyse sana söyler.
Tamam olur.
Öyle yapalım hadi.
Çalarsa verirsin hemen, olur mu? Sen açma.
Tamam tamam.
Yani sen açma sakın.
Ha.
Şey için değil de yani biletler falan sorun olmasın.
Tamam tamam, ben haber ederim sana.
Ezberi de rahat olur. Kağıda bakmaktan kurtulursun çünkü. Hadi bakalım. Hadi bir daha. Hadi hadi hadi. Hadi olacak.
Haberlerim yalnızca haberdir.
Hmm. Söyle.
Haberlerim Malta Dükü'nden efendim.
Ya bu ışığın notunu aldık değil mi? Şu sağdan girecek ışığın derecesi.
Evet hocam, derecesini belirlemedik ama on dörtten on dokuza bir geçiş olacaktı.
Al notunu al. on dört. Şimdi e, ya arkadaşlar Çınar. Sadece Ceren girince greyer oluyorsun. Ama öyle bir şey yok yani.
Alo.
Baharatlı patates seviyorsun. Niye?
Evet evet.
Baharatı olduğu için.
Ben evet.
Aynen, baharatı sevmiyorsun. Niye? Çünkü tadı güzel.
Tamam tamam.
<laughs> Ne haber?
İyi, sizden ne haber?
Tebrik ederim, çok iyiydin bugün.
Teşekkür ederim. Oldu mu ya? Çok mu sırıttım?
Ya ne oldu mu, harikaydı.
Ya oldu ya.
Teşekkür ederim.
Ya şey, bizim kulise çiçek geldi. Kim diye baktım, Çınar yazıyordu. Doğum günü falan mı bugün?
Çınar mı?
Bilmiyorum ki.
Bugün müydü ya? Menajeri mi yollamış?
Ha, şirket adı var. Gülfem Hanım yazıyordu üstünde.
Ya bizim doğum günümüz olsa yollamaz. Hemen yollamış.
Ya tamam, baksana Facebook'tan falan. Bugün mü kutlayalım ona göre.
Oha, Facebook'a girmeyeli asırlar olmuş.
Hayır, söylese sahnede kutlardık ya. Hiç de söylemiyor. Anlamadım ki bu çocuğu.
Bugün değil, yarınmış.
Ha süper. Tamam o zaman. Ee, kutlar mısınız evde?
Yok ya, bizim hiç öyle adetlerimiz yok.
Aa, bir kutlama bir şey.
Ya kaç yaşında adamın doğum gününü mü kutlayacağız bir de? Zaten sevmiyor ki öyle şeyler.
Ya olur mu öyle canım? Ee, şey yapalım. Vural Hoca aşağıda değil mi? Gideyim sorayım. Ee, çaktırmayın sakın.
Gidiyor musun ya? Görüşürüz o zaman. Tebrik ettim tekrar bu arada. Çok iyiydi.
Sağ ol.
Bay bay.
Teşekkür ederim.
Şimdi bak, biz buralarda küçük ziller düşündük ama e, biz bunu iptal etsek iyi olacak çünkü yürüdükçe hareket edecek.
Hı hı.
Ses çıkacak, dikkati dağıtır.
Hmm.
Bunu iptal edelim, notlarını al.
Tamam hocam.
Bir de tamam, elbiseler, elbisenin uyumu güzel ama sanki Kabil'e birazcık bu dar gelecek gibi geliyor.
Tamam.
Ölçüsüne bir daha baktır.
Ha, tamam.
Çağır terziyi gelsin, kenarlarından bir daha alsın, tamam mı?
Onları tamam. Tamam. Tamam yarın.
Hocam müsaitseniz siz de gelin.
Yok ya, siz takılın gençler işte rahat rahat.
Hocam tüm ekip olacağız ama Asude de geliyor.
Yok ben hiç gelmeyeyim Ceren ya. Ee, gelmeyeyim çünkü ertesi günde işim var.
Peki o zaman. Elif sen gelir misin? Hocam gelebilir mi?
Gelsin istiyorsan.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Ama çok da geç kalmayın, tamam mı?
Yok, yok, yok kalmayın. Yok, merak etmeyin hocam, geç kalmayız.
Evet, bu, bu Filomena'ya da şöyle güzel değişik bir elbise yaptıralım diyorum, tamam mı? Farklı bir şey olması lazım.
Tamam.
Şu beğenmediklerini yayın evine gösterebiliriz istersen.
Hangisi, şunları mı?
Hı.
Yok ya, ne bileyim. Ya ben internetten baktım biraz.
Hı.
Çok amatör bir sayfaları var falan. Sosyal medya hesapları da çok, ne bileyim, pek profesyonel gibi gelmedi bana ya.
İyi de bayağı para veriyorlar.
Verseler ne yani? Sen de baksaydın keşke bana göstermeden önce bir kere de olsa sayfalarına. Hem bana böyle bir şey getirmeden önce yapman gereken bir şey değil mi bu?
Evet, üç aydır adam akıllı para kazanmadığım için bunu bir fırsat olarak gördüm. Yani maddi olarak.
Sana mı kaldı benim maddi fırsatlarım Alex? Bu nasıl?
Güzel.
Sergi için yeterli mi bilemiyorum ya.
Oo. Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Yani her zamanki halin diyorum.
Vallahi hava biraz soğuk ama.
Evet, onu diyecektim. Bu geçen yaz Olimpos'ta giydiğin etek değil mi?
Hı, o. E, ne yapacaksınız? Çalışmaya devam mı?
Hmm.
Biz şey yapmıyoruz, bakınıyoruz, çalışmıyoruz yani.
Ee, ben çıkacağım da.
Hı.
Sen ekipteki arkadaşlarınla akşam bir şey yapacağım falan diyordun.
Ha evet, akşam o tarafa geçeceğim sen.
Ee, ben şey yapacağım ya, bir iş görüşmesine gideceğim. Oradan çıkınca da kızların yanına uğrayacağım.
İyi tamam madem.
Ya bak geçen ne oldu? Sergide Ali ile Emel var ya hani yeni evlendiler. Bunlar gitmişler sergiye, kucaklarına almışlar bir tabloyu, fotoğraf çekilmişler. Sonra da bunu etiketleyip Instagram'da paylaşmışlar. Küratör arıyor Emel'i. Diyor ki Emel Hanım aldınız madem tabloyu kucağınıza bari etiketleyip paylaşmasaydınız diyor. Emel de beni aramış, bu ne gıcık kadın diyor. Ya asıl senin yaptığın hödüklük diyemedim. Abi sergide tabloyu kucağına almak ne ya? Ya bunlar iyice ne yapacaklarını şaşırdı.
Efendim? Ha, yok yok, bir saat orada olurum.
Bir de fotoğraf üç bin like falan almış. Ben hayatta bu fotoğrafı kaldırmam diyor.
Acıbadem mi? Fena yol demiştik ama.
Ali ne yapsın? Gitmiş bir de sanatçıyı etiketlemiş.
Tamam yok ya, e, sorun yok. Tamam.
Sanatçı yorumlarda bir yazmış bir yazmış biliyor musun ya?
Ha bir dakika not alayım o zaman.
Okuduğumda yerin dibine girdim vallahi utancımdan.
Bir saniye. Bir saniye. Tamam hadi görüş. Tamam konuşuruz.
Emel'le de geçen bana foto atmışlar. Bir daha bu sanatçının sergisi olsa bize muhakkak haber ver diyorlar.
Bu sefer sanatçının eserini götlerine sokacaklarmış. Adil!
Hı?
Bir şey anlatıyorum, sen beni dinlemiyor musun?
Yok, dinlemiyorum. Hadi gidelim ya, bakarız sonra.
İyi.
Abi sana ne, kaçta gelirsem gelirim ya. Ya karışma diyorum. Tiyatrodan arkadaşım. Ya sen nereden tanıyacaksın? Abi kapatıyorum bak. Çıkıyorum abi, şu an çıkıyorum. Ya sana ne ya? Ya sen git kendi işine bak. Annemin haberi var, tamam mı?
Geldin mi?
Geldim de ya, daireleri karıştırdım galiba ben. Fazla çıktım sandım.
Burası son kat.
Ha, o, o, öyle. İyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Hazırladın mı pastayı?
Maytaplar falan da aldım. Her şey tamam. Ya bir çıkmadan bana uğrayalım mı ya? Üstümü değiştireyim.
Tamam.
Süper. İyisin değil mi?
Nasıl karıştırdın anlamadım ki, en üst kat burası. Yazıştım ben, gelebilirim belki dedim. Ya girince ararız, hadi bas.
Basıyorum bas.
Geldim ama. Sürpriz. Oha, hoş geldiniz.
Doğum günün kutlu olsun.
Ya çok teşekkür ederim.
Oğlum çekilsene girelim ya, kim var?
Ya Merve ile Ateş var. Çıkar çıkar.
Çocuğun dev arkadaşı.
Hoş geldin. İyi, sen ne yapıyorsun?
Aa, bıraksaydın biz toplardık. Tunç söylemedi mi sana geleceğimizi?
Aa, nasıl ya? Oğlum telefona baksana, arıyoruz bir saattir. Hadi, Hadi ya.
Abi otur geç.
Saçmalamayın oğlum.
Eyvallah.
Merhaba Ceren ben.
Merve ben de. Bugün müydü ya senin doğum günün?
Abi de çok ben seviyorum.
Bir sus be.
Ben bunu mutfağa götürüyorum.
Geliyorum ben de. Ben de geliyorum.
E, otursan hallederiz. Otur.
Abi nereden geldi aklınıza ya?
İyi oldu iyi.
Hoş geldin.
Yok yok içerideler mutfakta git sen. <laughs> Hay Elif. Ya poşetin içinde şarap kaldı onu da getirsene ya.
Tamam.
Pet bardağı da aldım onu da getirir misin? Süper. İnanılmaz oldu.
Nereden geldi aklınıza peki?
Ne oğlum unutacak mıydık ya?
Ne bileyim oğlum.
Bakalım. Göreceğiz. Teşekkür ettim. Sigara mı yapsak lan?
Oğlum dur lan, herkes içer mi ki?
Ben içerim ya. Ne içiyoruz?
Allah Allah, sen akıllanmadın herhalde.
Ya yok öyle yani çok alkol içmiyorum da. Varsa bir iki duman alırım ben.
Hadi lan bir iki duman diyor ya bir de.
Bir, abi pi, bak pinpoint. Geldi geldi. Hadi hadi. Geliyorum. Hadi ya. Gelin arkadaşlar. Aslı. Hadi hadi. Böyle açıyorum bak burayı.
Doğdun Çınar. Mutlu yıllar sana. Ya oğlum çok şımarttınız lan beni. E yakında üfleyelim o zaman.
Aa, dur, dur, dur.
Allah çok hızlısın.
Süper, çok hızlısın ya.
Tamam mıyız?
Fotoğraf çekelim. Fotoğraf.
Aynen aynen selfie.
Kanka sen çeker misin?
Aynen,
Abi gitar da çıksın.
Geliyor. Nice. Çok iyi. Güzel. Tamamsa üflüyorum o zaman.
Hadi, hadi bakalım.
Dur dur dur. Dilek tut ya.
Abi ne pastaymış ya.
Abi dilek tutmadan olmaz.
Tamam.
Olmaz abi,
tutuyorum abi, onu da yapıyorum.
Bırak adamı.
Tamamdır.
Bravo. Şöyle yirmi sekiz.
Vallahi.
yirmi sekiz mi oldu?
Yani yirmi yediyi öldürmeden geldik buralara çok şükür.
Belli oğlum ya. Daha saat on ikiye geçmedi ki belki ecelin gelecek.
Abi ağzından çıkanları kulağın ne diyorsun ya?
Hayır. Siktir geldi. Eceli geldi.
Yok kanka adil olabilir bence.
Kanka sence eceli olabilir mi?
Olamaz. Hadi.
Oo hoş geldin.
Çok mu geç kaldım?
Yok yok biz de pasta kesiyorduk zaten gel.
Doğum günün kutlu olsun.
Eyvallah çok sağ ol. Şarap mı getirdin?
Evet.
Eyvallah sağ ol. Geç geç.
Kanka ayakta mısın?
Kim geldi?
Tunç.
Selam, hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Oğlum şuraya otursana.
İyi ya otururum. Şimdi herkesi bir arada göreyim. Sırtımı dönmeyeyim kimseye.
Kanka bak bir tık daha yavaş bir şey çalsana. Kabil yapacağım bak şimdi. Bak bak.
Bak.
Çekerim kılıcımı. Akdeniz bekle beni. Dalgalarınla boğuşuyorum. Öyle mi?
Siktir lan.
Lan otur yapamıyorsun zaten.
Hadi lan.
Ya oğlum otur yapamıyorsun zaten Allah Allah.
Benim takdim var mı?
Ya dur kızım sen daha yeni geldin ya. Neyini yapacağım? Ama istiyorsan sana bir daha Kabil yaparım bak. Ha? Bak Asude burası sahne. Ha? Ha, kutsal bir yer. Sende de o ışık var. Ne dersin?
Oğlum bana mı oynuyorsun ya?
Ya ne olacak ya? Allah Allah.
Hoş geldin.
Sen yeni mi girdin oyuna?
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hangi okuldansın?
Şey ben...
Alaylı o.
Büyük ustalar her zaman alaylı olur.
Valla dün denedik bir şeyler ama bakalım olacak mı bilmiyorum.
İlk defa mı çıktın sahneye?
Evet maalesef.
Ama görsen var ya. Önce bir zorlandı tabii ama sonra usta tiyatrocular gibi böyle çatır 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 çatır. Oğlum ya.
Allah.
Nimet Hanım duymasın da şimdilik.
Diğer çalışanlar yetiştirmez değil mi?
Yok ya söyledim, yardım ediyorum dedim. Size göz kulak oluyorum sanıyorlar.
O kadın var ya, bence Vural Hoca'ya yanık bak. Çok net söylüyorum oğlum. O östrojen kokusu sahnenin her yanında.
Aa.
Siz fark etmediniz mi onu?
Nimet Hanım evli yalnız.
He. O zaman işler daha karışık söyleyeyim ben sana.
Ne şarabı bu abi?
Portekiz şarabı. Tam neresinden bilmiyorum ama. Gerçi e, üstünde yazar. Beira Litoral ya da Lizbon'un güneyindeki o meşhur şarap bağlarından bir tanesinden olabilir.
Vay, vay,
Ya bırak kanka ya. Ne Portekiz şarabı oğlum ya. Sen bunları Wikipedia'dan falan okuyor musun?
Eteğin ne güzel ya senin.
Teşekkür ederim.
Böyle boyun da uzun olunca yakışmış bayağı.
Sağ ol.
Ama üstün ince biraz, üşütme.
Ya yok böyle evdeyiz, eğleniriz falan diye öyle giyindim.
Güzel güzel yakışmış. Üf, sen de bırak şunu, şöyle romantik bir şeyler çalsana ya. Böyle Arjantin'den al bizi mesela. Böyle kıyıdan, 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 kıyıdan. Fransa'ya kadar getir. Böyle aşıklar şehirlerinde turlayalım biraz.
Böyle bir kıyı şeridim var ama.
Değil mi? Mesela arada okyanus var.
E var ama Pasifik ok... Ha yok lan, Atlantik Okyanusu değil mi? Yanlış
Atlantik. Atlantik Okyanusu. Bana müsaade.
Abi otursaydın ya, giderdik.
Evet, gidip biraz Wikipedia'dan bir şeyler ezberlemem lazım.
O zaman ben geçireyim seni.
Yok yok oturun. Vallahi hiç bozmayın. ben kendim çıkarım.
Olur mu oğlum öyle şey? Ya yürü.
Yolumu bulabilirim. Neyse görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Ne acayip adam ya.
Oğlum sen de ne taktın herkese ya?
Ya yok be oğlum ya. Seviyorum. Sen de bir türlü alışamadın bana. <laughs> Ceren Hanım, şarap.
Diyaframa çok önem vereceksin. Yani o bir kas yani. Onu geliştireceksin. Sabahları kalkacaksın, mekiğini çekeceksin, meditasyonunu, yoganı yapacaksın. Anladın mı? Avokado mesela diyaframa çok iyi geliyor. Bunu sana öneririm yani. Anlatabildim mi? Yani iyi çalışman lazım bu anlamda ama şey yapma sahnede çünkü ne dediğini anlaş.
Evet.
En arkadaki seyirci bile senin ne dediğini duysun yani. Anlatabiliyor muyum? Yani güzel bir şey yani. Bunu, bunu öğrenmen lazım. Bu ne ya Asude?
Girerim abi, niye girmeyeyim? Ya kanka bak benle iddialaşma, harbi ağır kaybedersin ya. Sor beni bak, herkese sor, biliyorlar beni ya.
Ne bileceğiz be seni?
Ya sen var ya artık yani canını aldık sanki senin ha.
Bir o kaldı abi.
Oha abartma.
Yani bu oyunculuk işleri böyle biraz. Sen yani ne yapacaksın, gece boyu böyle içeceksin mi ya?
Ya ne var bir iki kadeh bir şey ya.
Ya iyi de öyle bir iki kadeh. Tabii ondan bir şey olmaz ama yine de fazla içme yani. Bunlar bak fazla içerler ama.
Kabil.
Oyunculuk... Ha.
Bak arkadaşın diyor ki abi.
Ne diyor?
Senin çalıştığın mutfağa gelirim, mutfağını gezerim diyor. Gezemezsin abi, yok öyle bir dünya ya.
Ya olmaz abi, olur mu öyle şey?
Abi yemek yediğim yerde en doğal hakkım. Belki yemekle alakalı bir şey soracağım. Belki şefi çağıracağım. Abi oldu, dükkanı da üstüne yapsınlar ha. O zaman ya.
Bazı yerlerde girebilirsiniz diyor ama.
Ya kanka saçmalama, kim girdi, kandırmayın kendinizi ya. Olabilir mi öyle bir şey oğlum? Bizim dükkana falan gelsen bitik ya.
İsteyen girer de.
Ya giren var mı, var mı?
Yani ne diyorum? Yani bir iki kadehten bir şey olmaz. Bak onlar hızlı içer.
Ya bir dakika bir şey söyleyeceğim. Giren var mı ya?
Ama sen hızlı içme yani.
Gittiği restoranın mutfağına giren var mı abi?
Çünkü bak yarın çalışma yapacağız biliyorsun.
Oğlum nereye geldin ya?
Ya oğlum ne pizzası? Bak şimdi. Mesela pizza, tamam mı?
İçme oyuncular fazla içer.
Bunun yarım saatte gelmesi gerekmiyor mu? Adam pizzanı düşürdü.
Sen
Sen, sana diyor mu kanka biz senin pizzanı düşürdük bir daha yapalım diye?
Hala mı aynı muhabbet ya?
Koyuyor koyuyor kutuya gönderiyor oğlum. Kanka açın gözünüzü. Oğlum kutuya koyuyor ya, manyak mısın ya? Saçmalama ya.
Gel gel şöyle içeri geçelim. İyisin değil mi?
Tamam kanka sen gel dükkana.
Tamam.
Ben zaten oradayım. Mutfağı gezeceğim de, tamam mı? Ben dört sene oyunculuk okuduysam üç sene de mutfakta çalıştım. Benim oyunculuğum da mutfak bilgim gibi ya.
Bok gibi yani.
Ya sen ne mal karısın ya? Sen ne bokuma iki senedir çocuk oyununda oynuyorsun, bir de bana laf söylüyorsun. Sanki bana Shakespeare amına koyayım.
Tamam oğlum, o kadar da şey söyleme kızım.
Bir de korumaya mı başladık kanka? Tamam kanka, onu da siz biliyorsunuz. Oyunculuğu da siz biliyorsunuz. Sahneyi de mutfağı da siz biliyorsunuz. Siz büyüksünüz, ben küçüğüm amına koyayım. Gelin lan dükkana, bütün yemekler de benden.
Ne yiyeceğiz kanka?
Ya
Sizin <laughs> sizin otelle işleri iyi ama.
Tabii kolay gelmedik ama bu zamanlara.
Ya.
Biliyorsun on beş yıl oldu.
on beş yıl oldu mu ya?
Fazlası var, eksiği yok.
Neyse ne diyorduk? Ee,
İşler diyordum da bence yetmez mi bu kadar iş konuştuğumuz?
ya bak anlamıyorsun ya. Bir tane bir tane boktan bir foto, benim bir tane arkadaş var, tamam mı?
Hı hı.
Böyle havlu çekeceğiz. Sanatsal sanatsal. Ya ne gerek var ya? Bir tane bir tane havlu çek. Öyle değil mi? Yani ben mi yanlış düşünüyorum?
Soğudu, girelim istersen.
İçeride kafam şişti ya. Böyle daha iyi.
O zaman şunu al üstüne de üşütme.
Ay, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay Tunç ne anlatıyor yine ya?
Bahis mi oynuyor gene o?
Uf, uzattılar cidden artık.
Tunç böyle bizim ya. Yani böyle derken aşırı bahis oynuyor. Hatta bir ara bütün parasını kaptırdı.
Allah, hiç öyle biri olduğunu tahmin etmemiştim.
Yani ekibe girdiğinden beri ben de görmedim oynadığını, yalan yok. Belki de kendini değiştirmeye çalışıyordur, bilmiyorum. Çok yakın arkadaşım ama vazgeçiremedim bir türlü.
Olabilir.
Sizin nasıl aranız Tunç'la?
İyi, tatlı çocuk bence. Sana diziden haber geldi mi bu arada?
Yok ya, o iş yattı büyük ihtimalle, olmayacak.
Ya ben de giriyorum bir senedir auditionlara ama doğru düzgün bir işe giremedim. Ne istiyorlar anlamadım ki.
Vallahi bulan buluyor.
Nasıl buluyor? Bıraksana, takılmadıkları adam kalmıyor.
E sen de takıl.
Saçmalama ya. Ne takılacağım? Sen takılıyor musun?
Yo da yeri gelirse takılırım.
E, girdiğin dizilerde hep birileriyle takıldın o zaman.
Senin Tunç'la takıldığın gibi mi?
Ne saçmalıyorsun ya? Sen takılmaktan ne anlıyorsun ki? Ben Tunç'la falan takılmadım her ne anlıyorsan takılmaktan. Ayrıca Tunç'la niye takılayım? Bir yerde oynamışlığı, bir şey yapmışlığı mı var?
Hani oynasa takılacaksın yani. Benimle mi takılmak istiyorsun anlamadım.
Ya iyice garipleştim cidden. Konu nerelere geldi Allah Allah ya.
Oğlum Stanislavski var ya, mezarından kalksa yemin ediyorum ters döner ya senin yüzünden.
Ya bırak Stanislavski Slav pazarında bira içen adam ya. Kendi peltek abi, adam konuşamıyor ki.
Allah Allah ya. Ha, Çehov'da pazarcı o zaman.
Stanislavski'nin. Ya ne abi, eski geçti artık bunlar. Bin tane oyuncu tekniği var kanka.
Abi öyle bir şey yok. Abi yok öyle bir şey ya.
Ya olur mu öyle şey ya?
Ne oldu, çok mu karıştırdım?
Yok abi.
Kankacığım bak anlamıyorsun. Eskiden de o oyunculuk muhabbetleri ya.
Büyük ihtimalle Tunç'un aldığı şaraptan oldu.
Artık millet koyuyor böyle bir tane şey, arkasında adam görünmüyor bile kanka.
Ee, eğitimin hiçbir kıymeti yok.
Kanka var da öyle bir şey mi ya?
Kendini yetiştirmenin hiçbir kıymeti yok.
Ya tamam. Ya ooo.
Çınar gel abi. Gel abi gel bak. Bak dediği lafa bak bak gel. Allah'ını seveyim bak.
Ya bak böyle.
Diyor ki bir dakika abi. Bak, diyor ki bir saniye ya.
Allah Allah.
Sahneye boş konserve atsan da bu oyuncudur diyor.
Ya öyle demedim abi. Oyunu oyuncu seyirci üçgeni tamamlar diyorum. Hocana da soralım istiyorsan ya.
Olmaz abi. Bak ben böyle sahnede üç saat böyle durayım tamam böyle mal gibi. üç saat durayım. Ne olur abi? Ne olur abi?
Ne olur abi?
Abi bir bok olmaz ya. Ne olacak abi? Ya abi olmaz diyorum sana. Konserve ne abi? Yok teneke yok bilmem ne ya.